Bir kardeşimizden gelen soru şu şekilde. Hocam gerek bu salgın gerek başka musibetlerle Rabbimiz bizi uyarıyor. Ancak bu musibetlere bazı arkadaşlarımız mizahi bir yaklaşımda bulunuyorlar ve insanların şakalaştığına şahit oluyoruz. Bir musibete karşı ibret almak yerine alaya almak, mizah ve şakalaşmayla yaklaşmak bir Müslümanın imanında sıkıntıya yol açar mı? Bizim tutumumuz ne olmalıdır?
Evet, gerçekten yer yer zaman zaman buna şahit oluyoruz. Ama ben şunları söylemek istiyorum. İçinde bulunmuş olduğumuz durum ve vaziyet kimileri tarafından ya belki çok haddinden fazla abartılmış olabilir. Böyle şeylerle de karşılaşıyoruz ama kimileri tarafından ise tamamen hafife alınmış, işin ciddiyetinde ve işin anlanması gereken tarafında değiller. Onun için Allah Azze ve Celle bir ayette şöyle buyuruyor. Ya hasreten alel ibad ma ye'tihim min rasulin illa kanu bihi yestehzi'un. Ah, yazık o kullara ki kendilerine gelen tüm elçilerimizi ve mesajlarımızı alaya aldılar. Yani Allah Azze ve Celle Rasulleri vesilesiyle gönderilmiş olan mesajları dikkate alıp ona göre bir hayat bina etmeleri gerektiği yerde alaya almalarına kızıyor, alaya almalarının yanlış olduğunu söylüyor. Ben şu görüşteyim. Başımıza gelen bu koronavirüs musibeti, belası Rabbimiz tarafından bize gönderilen bir mesaj. Allah Azze ve Celle tarafından bize gönderilen bir mesaj. Bu mesajı uyarı mahiyetinde, nasihat mahiyetinde almamız gerekir. Tabii ki sağlık açısından dikkat edilmesi gereken açılardan alınması gereken tedbirler, korunmalar, evde kalma meselesi tabii ki bununla alakalı hiçbir şüphemiz yok. Ama onun dışında Rabbimiz tarafından bize bir mesaj geldi. Yani alay konusu edinilmemesi gereken bir mesele ki şöyle bir durum var. Yani şu an içinden çıkılmayacak ve tarif edilemeyecek bir durumun içerisindeyiz. Seyahatler durduruldu, havaalanları kapatıldı, yollar kesildi, eğitim durduruldu, ziyaretleşmeler kesildi. Hakeza düğünlerimiz iptal oldu, cenazelerimiz cemaatsiz kaldı, camiler kapatıldı, cumalar kaldırıldı. En önemlisi Allah Azze ve Celle'nin evi Beytullah, Müslümanların kıblesi Beytullah, Kabe umresiz ve tavafsız kaldı. Yani kala kala sadece şaka meselesi mi kaldı? Bütün kapılar kapatıldı, bütün irtibatlar kesildi. Bir tek irtibat var, bir tek kapı açık. Allah Azze ve Celle'ye tevbe kapısı. Allah Azze ve Celle'ye sığınma kapısı. Bir tek binmemiz gereken bir gemi kaldı sadece. O da Sefinet-i Nuh dediğimiz Nuh'un gemisi kaldı. Yani Nuh Aleyhisselam çocuğuna büyük bir musibet gelecek oğlum. Çok büyük bir musibet gelecek. Çok büyük bir sel felaketi gelecek. Sen de gel bizimle bin. İrkeb ma'ana demişti oğluna. Çocuğu demişti ki baba seavi ila cebelin ya'simuni minel ma. Ben dağların tepelerin üstüne çıkarım, beni selden korur demişti. Dikkate almamıştı. Yani mesajın ne kadar önemli olduğunun bilgisine ulaşmamıştı. O öneme haiz değildi. Nuh Aleyhisselam diyor ki la asimel yevme min emrillah. Yani o musibet geldiğinde Allah'ın o emrinden, Allah'ın o musibetinden kimse kurtulamaz. Bugün içinde bulunmuş olduğum musibet böyle bir musibet. Kimsenin garantisi yok. Ülkeler aciz kaldı. Bütün dünya aciz kaldı. Yani musibet her an birimizin kapısını çalabilir. Böyle bir musibet karşısında şakalaşmak, alaya almak, hiçbir şekilde ibret almadan hayata devam etmek bir Müslüman açısından asla kabul edilemez. Tamam, hayattan kopacak şekilde bir vahametin içerisine girmeyeceğiz ama şakalaşma, alaya alma, Rabbimiz tarafından gönderilen bu mesajı, bu musibeti hiçbir şekilde kale almadan hayatımıza devam edemeyiz. Onun için bir kapı açık kaldı dedik veya Nuh'un gemisi var dedik, o gemiye bineceğiz. O kapıdan geçmemiz gerekiyor. O kapı istiğfar kapısı, tevbe kapısı. O geminin içerisinde olması gereken tadarru, Allah'a yalvarma, Allah'a sığınma, Allah'a iltica etme durumundayız. Ancak o şekilde o gemiye kendimizi atmış olabiliriz. Böyle bir musibet geldi başımızdan kalkacağından emin değiliz. Böyle bir sıkıntının içerisindeyiz ve bu sıkıntı başımızdan Allah Azze ve Celle kaldıracak mı bundan emin değiliz. Allah Azze ve Celle bizi ayetlerine tehdit ediyordu. Semadan başınıza gelecek bir azaptan nasıl emin olabiliyorsunuz diyordu. Biz böyle bir azabın içerisindeyiz. Ufacık bir mikropla Allah Azze ve Celle tüm dünyaya korku saldı. Ve bu korku daha devam ediyor. Kaldırılmış değil. Emniyet içerisinde miyiz? Yani biz tamam her şeyi bitirdik. Geriye sadece şakalaşmamız mı kaldı? Müslümanlar olarak bir kere cumalar durdurulmuş, cemaatler durdurulmuş, umre yapılamıyor. Allah'ın evi Beytullah tavaf yok. Kimse umre yapamıyor. Bu konu bizi hiç hüzünlendirmiyor mu? Bu konu bizi hiç üzmüyor mu? Daha bunun ötesinde yani insana hangi musibet isabet etmiş olabilir ki gözünden yaşlar dökecek veya üzülecek, korkusundan dolayı devamlı Rabbine yalvaracak? Böyle bir musibetin içerisindeyiz. Onun için kardeşlerimize asla böyle bir durumun içerisine girmemeleri gerektiğini söylüyoruz. Allah Azze ve Celle gerekli olan ibreti ve nasihatı alıp bu musibetten, bu beladan en güzel şekilde kurtulabilmenin yollarını aramayı bizlere nasip etsin.